Merhaba çocuklar. Hepinize sağlıklı günler dileyerek bugünkü dersimizde sosyal bilgilerden küresel bağlantılar ünitesinden, yani son ünitemizden komşularımızdan Ermenistan, doğu komşularımızdan Ermenistan, İran, Irak ve Suriye konularını, devletlerini yakinen tanıyacağız. Bu devletlerle nasıl bir ticari ilişkilerimiz var, nasıl kültürel bağlarımız var, nasıl komşuluk ilişkilerimiz nasıldır, bunların kültürleri nelerdir, onları ne yapacağız? Kısa olarak öğreneceğiz. Evet, ülkelerimizden en çok komşu doğu komşularımızdan, evet şu Türkiye haritası biliyorsunuz. Batı komşularımız kuzey batıda Bulgaristan, Yunanistan, doğu komşularımızda Gürcistan'ı bir önceki derste öğrendik. Bulgaristan'ı öğrendik. Onlarla ticari ilişkilerimiz nelerdir? Yunanistan'la ticari ilişkilerimiz nelerdir? Başkenti neresidir? Neyle yönetilir? Nüfusu ne kadardır? Ne alışveriş yaparız onlarla? Onları anlattım. Gürcistan'la da ticari ilişkilerimizin neler olduğunu, başkentin ne olduğunu, nasıl yönetildiğini, nüfusun ne kadar olduğunu anlattık. Bugünkü sosyal bilgiler dersinde de Ermenistan deyince aklımıza hemen ne geliyor? Kurtuluş Savaşı'ndan önceki Osmanlı dönemlerindeki olaylar aklımıza geliyor. İşte onlarla olan savaşlarımız, biliyorsunuz Osmanlı döneminin son dönemlerinde artık devlet zayıflamış, bunu fırsat bilen başka ülkeler, başka milletler kendi bağımsızlıklarını ilan edip Osmanlı Devleti'ne karşı ne yapmışlardı? 1915'te ne yapmışlar? Osmanlı Devleti'ne baş kaldırmışlar ve isyan etmişlerdi. İsyan ederken bulundukları yerde büyük katliamlar yapmışlar. İşte Yunanlar İzmir'e çıkarmış, her tarafı yakıp yıkarak işgal ettiler. Fransızlar yine öyle. Efendim Ermeniler doğuda, doğu cephesinde Kars, Erzurum, Ağrı gibi bölgelerde ne yaptılar? Buraları işgal ederek büyük katliamlar. Tabii ki bu dış güçlerin neyle, kışkırtmasıyla, onların yardımıyla yapıldı. Ama zamanda Kazım Karabekir'den önce bu şeyler, isyanlar bastırıldı. Kazım Karabekir komutasında Türk orduları burayı bastırdılar. Böylelikle Ermeni isyanı kaldırmış. O günden bugüne sürekli Ermenistan'la ticari ilişkilerimiz ne oldu? Normal bir komşuluk <coughs> ilişkileri içerisinde olmadı ve hemen hemen hiç yok gibi bir <coughs> Ticari ilişkimiz yok gibi Ermenistan'la. Evet. Ermenistan zaten Azerbaycan'la da sürekli toprak konusunda bir iç savaş içerisindeler birbirleriyle. Türkiye ile de öyle. Halen gelmiş hem Azerbaycan Türkiye Cumhuriyetlerinin hem de Türkiye'nin arasına girmiş bir devlet burada o dönemde kurulmuş bir devlet. Evet. Ermenistan başkenti nedir? Erivan. Erivan çok duyulan bir. Çünkü o zamanlar Osmanlı Devleti'nin toprakları içerisindeydi. Erivan başkenti Cumhuriyetlikte yönetilir. Nüfusu 3 milyon kadar bir nüfusu vardır. Bunlarla hemen hemen hiçbir ticari ilişkimiz yok denecek kadar azdır. Burada Iğdır, şurada Iğdır ilimiz vardır. Burada ne şey vardır? Sınır kapısı. Alican sınır kapısı ve Akkaya sınır kapılarıyla Ermenistan'a neyiz? Kapılarımız, gümrük kapılarımız vardır. Alican ve Akkaya gümrük kapılarımız ile ne yapılır? Ermenistan'a açılır. Dediğim gibi hiçbir hemen hemen ticari ilişkimiz yoktur. Ermenistan'ı bu kadar ne yapacağız? Bileceğiz. Bundan başka en büyük Suriye'den sonra en büyük sınır, kara sınırı olarak sınırımız İran'dır. İran bir Türk İslam devleti, İslam Cumhuriyeti ile yönetilen bir devlet. Kültürel bağlarımız çoktur. Ticari ilişkilerimiz vardır. Oradan petrol alırız, doğalgaz alırız. Biz onlara farklı şeyler satarız, otomobil gibi şeyler. Biz İran'ın başkenti Tahran. Burada görünmüyor ama Tahran İran başkenti. Toprak bakımından da çok büyüktür. Toprak Türkiye'nin iki katı. Türkiye'nin 870 bin metrekare yeri varken İran'ınki 1,5'tan fazla, 1,5 milyon metrekare nedir? Toprağa sahip bir ülke. Evet. İran'dan bir görüntü alalım. Evet. Doğu komşumuz İran'ın başkenti Tahran'dır. Yüz ölçümü Türkiye'nin iki katı kadardır. İran komşularımız içinde kara sınır uzunluğu bakımından ikinci sıradadır Suriye'den sonra. İki ülke arasında en önemli geçit noktası tarihi İpek Yolu. Yani Hindistan'dan gelip Avrupa'ya giden o İpek Yolu eskiden çok ticari kervanların gelip geçtiği yol, İpek Yolu. İşte Kristof Kolomb biliyorsunuz Hindistan'daki o zenginliği, o İpek şeylerini keşfetmek için gitmiş ve dünyanın yuvarlak olduğunu ne yapmıştı? İspatlamış olan bir denizciydi. Ağrı ilimizdeki Gürbulak sınır kapısıyla İran'a bağlantımız vardır. İran'a açılan diğer kapılar Van ilimizden vardır. Kapıköy ve Hakkari'de ilimizdeki Esendere sınır kapılarında nedir? İran'la olan giriş çıkış kapılarımız, gümrük kapılarımız. Nedir? Evet, İran'la ne ilişkilerimiz vardır? Otomobil lastiği, cam eşya, otomobil lastiği, cam eşya, temizlik ürünleri, beyaz eşya, canlı hayvan ve demir çelik İran'a sattığımız, yani ihraç ettiğimiz, ihraç ülkemizin başka ülkelere sattığı mallardır. İhraç kelimesi. Yani ihraç ediyoruz, oraya satıyoruz. Ne? Otomobil lastiği, cam eşya, temizlik ürünleri, beyaz eşya, canlı hayvan ve demir çelik İran'a sattığım demir çelik ürünleri İran'a sattığımız başlıca ürünler. Oradan ne alıyoruz? İran biliyorsunuz ki petrol zengini bir ülkedir. İthal ettiğimiz petrol ve çeşitli petrol ürünleri ile doğal gaz biz ne yapıyoruz? İran'dan alıyoruz. Avrupa ülkeleri ile İran arasındaki transit karayolu, Türkiye zaten coğrafi, jeopolitik olarak çok önemli bir konumdadır. Asya'yı Avrupa'ya bağlayan geçiş üzerinden, yani İpek yolu üzerinde ticari ilişkilerin olduğu yer karayoluyla Avrupa'ya kestirme yakın yol olarak Türkiye'den geçme zorunluluğu vardır. Türkiye üzerinde yapılmaktadır. Yani Avrupa ile Asya arasındaki ticari ilişkiler Türkiye üzerinden yapılır. Bunun için Türkiye'nin konumu, coğrafi özellikleri ve jeopolitik önemi çok önemlidir. İran doğal gazının Türkiye üzerinden Avrupa'ya ne yapıyor? Taşınan borular Türkiye topraklarından geçip gitmektedir. Tarihte önemli Türk devletlerinden biri olan Büyük Selçuklu Devleti İran'da kurulmuştur. Bu nedenle İran toprakları Selçuklu Türklerinden kalma eserlere sahiptir. Biliyorsunuz tarihte iki Selçuklu Devleti vardır. Bir, Büyük Selçuklu Devleti, işte İran, Horasan bölgelerinde Türklerin yaşadığı bölgede Büyük Selçuklu Devleti, işte Çağrı Beylerin, Tuğrul Beylerin, Alparslanların devleti olduğu bir devlet, kurduğu bir devlet. Bir de bundan sonra Anadolu'da Konya'yı başkent yapan Anadolu Selçuklu Devletleri vardır. Bunların kültürleri ve Tarihi eserleri Anadolu'nun her tarafında da vardır. Anadolu Selçuklu Devleti'nin tarihi eserleri Erzurum'a gidersiniz vardır, Sivas'a gidersiniz vardır, Konya'ya gidersiniz vardır, Kayseri'ye gidersiniz vardır. Bunlar hep Anadolu Selçuklu Devleti zamanında kalan tarihi eserler. Hanlar, hamamlar, saraylar. İşte bunlar hep Selçuklu eserleridir. Demek ki İran'la olan kültürel ve ticari bağlarımız da bu kadar. Diğer güney ülkeler, komşu ülkelerimizden biri de Irak'tır. Irak sürekli ileriden belli bir iç çatışmaların olduğu bir ülke. Güney komşumuz, sınırımız da vardır. Nüfusu 37 milyondur. İran'ın nüfusunu söylemedim. 83 milyon nüfusa sahiptir İran. Yani hemen hemen Türkiye kadar, Türkiye ile birlikte olan nüfusu eşit olan bir ülke. Ama toprak bakımından Türkiye'nin iki katıydı. Irak 37 milyon. Bakın güney komşumuz Irak'ın başkenti Bağdat. Yani Bağdat güzel bir yerdir. Coğrafi özellikleri olan, güzel olan bir yerdir. Verimli toprakları olan bir yerdir. İşte Dicle ve Fırat nehirlerinin birleştiği yerde bir oluşan bir verimli ovanın içerisinde kurulmuş, tarihi çok eskiye dayanan bir şehirdir Bağdat. Nüfusu, Irak'ın nüfusu 37 milyondur. Irak ile aramızda güçlü tarihi ve kültürel bağlar vardır. Burada Osmanlı döneminde Irak'ta Türk Osmanlı toprakları içerisinde yer alıyordu. Onun için orayla bizim oradaki yaşayan halkla, orada kimler var? Araplar var, Kürtler var. O bölgedeki insanlarla Türkler arasında sürekli kız alışverişleri, ticari ilişkiler, komşuluk ilişkileri, akrabalık ilişkileri var olan bir ülke. Evet, Irak Türkiye'nin yüzyıllardır yaşadığı ülkelerden beraber yaşadıkları, beraber iç içe oldukları bir ülke. Türkiye, Irak Türklerini bu ülke ile arasında bir dostluk köprüsü. Orada Türkler var. Irak'ın kuzey kısımlarına doğru, yani Türkiye'ye yakın yerlerde Türkler büyük çoğunlukta yer almaktadır. Türkiye ve Irak güvenlik sorunlarının yaşandığı bir ülkede, bölgede ilişkilerini geliştirmeye çalışan iki komşudur. Yani bu son dönemlerde 1984'lerden sonra Irak'la sürekli, yani bu terör yüzünden bir sağlıklı bir ticari şeyimiz yoktur. Bu Terörden dolayıdır. Son dönemlerde yine Suriye'de ile de aynı sorunları yaşamaktayız. Ama Irak'la yine ticari ilişkilerimiz devam etmektedir. Türkiye, Irak'ta güvenliğin ve iç barışın sağlanması ve ülkenin toprak bütünlüğünün korunmasına yönelik bir dış politika izlemektedir. Türkiye'nin zaten bütün dış ülkelerle onların toprak bütünlüğüne saygı duyan bir ülkeyiz. Onlarla sürekli iyi komşuluk ilişkileri içerisinde olmaya çalışan bir ülke, bir politika izlemektedir. Irak ile ticari ilişkilerimiz ağırlıklı olarak Habur sınır kapısı. Habur, Türkiye'nin Irak'a açılan en önemli sınır kapılarından, ticari sınır kapılarından biridir. Irak'ta bakalım, Bağdat'tır dedik başkenti. Nüfusu 37 milyondur dedik. Irak'ta ticari ilişkiler Habur sınır kapısı üzerinden yapılır. Hakkari'de Derecik sınır kapısı ve Üzümlü Şırnak ilinden de Gülyüzü sınır kapıları ile Irak'a bağlanırız. Ayçiçeği, pamuk yağı, bakın ayçiçeği, pamuk yağı, buğday unu, efendim hayvan, canlı hayvan ya da kanatlı hayvan, tavuk dediğimiz o tür hayvanlar ve demir çelik ürünleri satarız. İşlenmiş altın ve petrol alırız. Yani Irak'tan biz aldığımız ne? Petrol. Irak'ta petrol bakımından zengin. Bizim komşularımız hepsi Suriye olsun, Irak olsun, İran olsun petrol bakımından zengin ülkeler. Yani dünyanın çıkarılan petrolleri çoğunlukla bu bölgede çıkarılır. Bunlar da dünyaya ihraç edilir. Türkiye'de buradan petrol ve petrol ürünleri alır. Biz altın alırız. Altın böyle işlenmiş altın, yapılmış altın alırız. Biz onlara da işte dediğimiz gibi ayçiçek yağı, gıda maddeleri daha doğrusu satarız. Evet. Üzümlü ve Şırnak ilimizde bulunan Gülyüzü sınır kapıları vardır. Ayçiçeği, pamuk yağı, buğday unu, kanatlı hayvan ve demir çelik ürünler Irak'a ihraç ettiğimiz ürünlerin belli başlarıdır. Satın aldığımız ürünler ise petrol ve işlenmiş altın alırız. Evet. Ermenistan'ı gördük, İran'ı gördük, Irak'ı şimdi son komşumuz kara sınırında en uzun olan ve şu anda sürekli gündemde olan Suriye.
komşumuz, güney komşumuz. Daha önceleri Suriye ile birçok konularda anlaşmazlığa Türkiye düşmüştür. Hatay ilinin Türkiye'ye ait olduğunu sonra Atatürk döneminde vasiyet etmiştir Atatürk. Mutlaka Hatay ilinin Türk topraklarına katılması gerektiğini söylemiş ve Atatürk ölmeden önce 1938'de Hatay yapılan bir referandumla Hatay ili toprakları Türk topraklarına katılmıştır. Öyleyse güney komşularımızdan Suriye en uzun kara sınırımız olduğu ülkedir. Başkenti Şam'dır. Burası da yani dini olarak İslam olan bir ülke, Müslüman olan bir halk Türkiye ile sürekli ticari ilişkiler. Osmanlı döneminde de bizim orada orası bize aitti. Osmanlı topraklarına aitti. Ama daha sonra o 1915, 14, 18 yıllarında yapılan savaşlarda bu ülkeler kendi bağımsızlıklarını ilan ettiler. Nüfusu 23 milyondur. Başkenti Şam'dır. Efendim 911 kilometre, 911 kilometre sınırımız vardır. Daha önceler buralar mayınlarla, bu sınırlar mayınlarla döşenmişti ama bu mayınlar sonra kaldırınca artık terör olaylarının geliştiği döneme rastlar ve bura artık denetimden çıkmış. Son dönemlerde yapılan müdahalelerle o bölge güvenlik altına alınmıştır. Suriye Arap Cumhuriyeti'dir. Halkı Arap'tır. Türk değildir. Türkler de çok azınlıktadır varsa da ama halkın çoğu Arap'tır ve Arap Cumhuriyeti ile yönetilir. Hatay'dan Cilvegözü ve Yayladağ sınır kapısı vardır. Gaziantep'ten Kargamış sınır kapısı vardır. Kilis'ten Öncüpınar ve Çobanbey sınır kapılarımız, Mardin'den Şenyurt sınır kapısı. Şanlıurfa'da Ceylanpınar, Mürşitpınar ve Akçakale sınır kapılarımız Suriye ile vardır. Yani sınır çok olduğu için orayla Türkiye'de yaşayan insanlar arasında bir akrabalık vardır. Kültürel bağ vardır. Bayramlarda buradan o tarafa geçerler, oradan bu tarafa sınırdan geçerek insanlar birbiriyle ne yapar? Burası bakın Yayla Dağı sınır kapısı. Bu gördüğümüz şurası Yayla Dağı sınır kapısı. Neredir Yayla Dağı şimdi? Bakalım. Hatay'ın Cilve Gözü ve Yayla Dağı sınır kapılarından birisi. Suriye en fazla sınır kapımızın bulunduğu komşudur. Bu kapılar Gaziantep ilindeki Karkamış, Hatay ilindeki Cilvegözü ve Yayla Dağı, Kilis ilimizdeki Öncüpınar ve Çobanbey, Mardin ilindeki Nusaybin ve Şenyurt, Şanlıurfa ilimizde Ceylanpınar, Mürşitpınar ve Akçakale sınır kapıları ile Suriye'ye ticari ilişkilerimizin giriş çıkışın olduğu kapılardır. Evet çocuklar, Suriye ile 2011 yılında başlayan iç savaş nedeniyle bazı sorunlar yaşamaya başladık. Çünkü Türkiye'ye gelen terör örgütlerinin büyük bir bölümü bir zamanlar Irak'tan geçiyordu. Şimdi de Suriye'den geçmeye başladı. Bu komşuluk ilişkilerimize zarar verdi. Bu nedenle iç savaş nedeniyle önemli sorunlarla karşıya karşıya kaldığımız Suriye, özellikle sınırımıza yakın bölgelerde yaşayan Suriyelilerin büyük bir bölümü o iç savaş nedeniyle yurdumuza ne yaptılar? Gruplar halinde bugün 3 milyona yakın bir Suriyeli Türkiye topraklarına geçmiş ve Anadolu'nun, Türkiye'nin her yerinde yaşamakta görülmektedir. Türkiye Suriyeli misafirlerine kucak açmış, can güvenliklerini sağlamış, onların temel ihtiyaçlarını, eğitim sorunlarını ne yapmıştır? Bir kısmını büyük ölçüde karşılamıştır. Türkiye ile Suriye arasındaki ekonomik ilişkiler son dönemlerde bu savaşlar, bu terör örgütü nedeniyle durmuştur, durma noktasına gelmiştir. İki ülke arasında herhangi bir şu anda ticari bir ilişki yoktur. Evet çocuklar. Bugünkü dersimizde Ermenistan, İran, Irak ve Suriye komşularımız olan bu ülkelerle olan ticari ilişkilerimizi, giriş çıkış kapılarımızı, yönetim şekillerini, efendim başkentlerini, nüfuslarını kısaca bu şekilde onlar hakkında bir bilgi sahibi olmuş olduk. Bir dahaki dersimizde de Türkiye Cumhuriyetlerini, Türk Cumhuriyetlerini, Orta Asya'daki Türk Cumhuriyetlerini ne yapacağız? Öğreneceğiz. Hepinize sağlıklı günler diliyorum. Hoşça kalın.